Kaldı yoksa bebeler? Söyle, neden ağlıyorsun? Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة.
Şehitlik İslam dininde peygamberlikten sonra gelen en yüce mertebedir. Bizim milletimizde şehadet mertebesine ulaşmak, vatanı ve milleti için canını vermek şereflerin en büyüğüdür. Ben buna inandım, bunu bildim. Ey şehidim! Ben sizlere ilk kez Çanakkale şehitliğinde rastladım. Çok arzuladığım halde ellerinizi öpemedim. Yüzünüze duygularımı söyleyemedim. Her defasında yüreğim kabardı, boğazıma bir şeyler düğümlendi ve devamını getiremedim. Saatlerce yanı başınızda sessiz kaldım. Doğrudan konuşamadığım gibi gözlerinizin içine de bakamadım. Saçlarınızı kınalayıp sizi cepheye gönderen ve bu vatana kurban olarak adadığını ifade eden annelerimizin metanetini düşündüm. Yüreğim kabardı, boğazıma bir şeyler düğümlendi ve devamını getiremedim. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın diye Mehmet Akif'ten sizleri dinledim. Türkülerden, marşlardan, şiirlerden ve ağıtlardan sizi dinledim. Coştum, dalgalandım, çağladım. Bir şey diyemedim. Hürriyet ve bağımsızlık benim karakterimdir. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum diyen ve cephenin en sıcak noktalarında yanımızda bulunan Mustafa Kemal Atatürk'ten de sizi dinledim.
Sen savaşa girince mızrakla, okla, yayla karşına çıktı düşman çelikten bir alayla.
Yadigarı vatanımıza saldıranlara haddini bildirmek için, devlet için, vatan için, millet için teninde kanı, yüreğinde imanı, dizinde dermanı bulunan herkes bugün öğle vakti Çarşı Camisi'nin avlusunda toplansın. Sevkat var. Duyduk, duymadık demeyin.
Bağımsız ve özgürüz. Küllere dönüşmüş vatan kurtuldu.